Son baskı dünyadan haberlerle devam ediyor. Global olarak bir portre çizeceğiz şimdi. C N B C New York temsilcisi Betül Yürük bizlerle birlikte ilk olarak.
Değerli metalin güvenilir adresi Genç Metal Rafineri sunar.
Evet, NATO zirvesi bu yıl Washington'da düzenleniyor. Zirvenin gündeminde hangi konular olacak, ne gibi kararlar alınması bekleniyor? Bununla başlayacağım Betül'le sohbetime, New York temsilcimiz Betül Yürük. Selamlar Betül. Notların nelerdir bu konuyla ilgili?
Melis merhaba. Evet, A B D'de gündem yoğun ve dokuz on bir Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri NATO zirvesine ev sahipliği yapacak ve Washington bu zirveye hazırlanıyor. otuz iki ülkenin katılımıyla son olarak Finlandiya ve İsveç NATO'ya katılmıştı. Ve otuz iki ülkeden devlet ve hükümet başkanları Washington'da bir araya gelecek. Liderlerin gündeminde ise hem NATO'nun geleceği tartışılacak hem de Ukrayna en önemli gündem maddelerinden birisi olacak. Özellikle Avrupa'da bazı ülkelerin, bunlar arasında Fransa başı çekiyor. Biden yönetimine Ukrayna konusunda baskı yapması gerekiyor. Çünkü Ukrayna'ya desteğin, özellikle askeri desteğin çoğu Amerika Birleşik Devletleri'nden gittiği için Avrupa'da bazı ülkeler Biden yönetimine Amerika yapımı silahların Rusya'daki hedefleri, askeri hedefleri özellikle hedef, askeri hedeflere karşı kullanılmasında da onay vermesini isteyecek. Ancak Biden yönetimi buna çok sıcak bakmıyor. Çünkü Amerikan yapımı silahları bizzat Rusya'ya karşı kullanarak savaşa doğrudan girmek istemiyor. Bu nedenle de Biden yönetimi geçtiğimiz aylarda sadece Ukraynalı askerlerin hedef alınması durumunda Rusya'daki bazı yerlerin hedef alınmasına yeşil ışık yakmıştı, onay vermişti. Gündem maddelerinden birisi de Gazze olacak diyebiliriz. Bazı ülkeler Biden yönetimine Gazze konusunda da baskı yapacak. Aynı zamanda binlerce katılımla Washington'daki en büyük protestolardan birisi de NATO zirvesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bir taraftan da NATO liderleri Trump iki bin yirmi dört seçimlerini kazanırsa olası politika değişikliği konusunda ittifakı güçlendirmek adına bir takım adımlar da atacak bu liderler. Belli tekliflerle gidecekler ve bunlar arasında en önemlisi Ukrayna'ya silah yardımının A B D ordusu üzerinden gitmek değil de NATO'yu, NATO'ya yönlendirilmesi, NATO'ya kaydırılması olacak üç hafta içinde yapılacak zirvede.
Zirve öncesinde A B D Başkanı Biden, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'le bir araya gelecek. Geldi daha doğrusu. Görüşmenin gündeminde neler vardı? Üye ülkelerin askeri harcamalarını yüzde on sekiz artırması bekleniyor sanırım, değil mi? Oradaki daha derin detaylar neler?
Evet, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg hala Washington'da önce A B D Başkanı Joe Biden'la görüştü ve görüşme zaten e, NATO zirvesine hazırlık amaçlı yapılmış bir e, görüşmeydi. Ancak Stoltenberg burada Cumhuriyetçilere bir mesaj da gönderdi diyebiliriz. E, çünkü Cumhuriyetçiler Ukrayna'ya yapılan yardımlardan, son dönemde askeri ve finansal yardımlardan rahatsızlar ve Stoltenberg'in mesajı da biraz da onlara yönelik de A B D'nin üzerindeki yükü azaltmak için NATO'nun Ukrayna'ya güvenlik yardımı ve eğitim sağlamada öncü rol üstleneceğini açıkladı. O zaten direkt Cumhuriyetçilere yönelik bir mesajdı diyebiliriz. Aynı zamanda Stoltenberg otuz iki ülkenin, ülkeden yirmi üçünün yüzde ikilik hedefi tutturduğunu, çünkü NATO ülkelerinin gayri safi milli hasılasının yüzde ikisini NATO için harcaması gerekiyor. Beklentiler bu şekilde. Ama şimdiye kadar böyle olmamıştı. Stoltenberg de son olarak yayımlanan raporda NATO'nun harcamalarına ilişkin otuz iki ülkeden dediğimiz gibi yirmi üçünün yüzde ikilik hedefi tutturduğunu ve bütçelerinin yüzde ikisini bu ülkelerin NATO harcamalarına ayıracağını söyledi. Çünkü iki bin yirmi üçe bakarsak o zamanlar Finlandiya ve İsveç henüz katılmamıştı NATO'ya, otuz ülke vardı ve bunun on dokuzu ittifak için yüzde ikinin altında harcama yapıyordu ve bu ülkeler arasında Almanya, Fransa ve Norveç gibi ülkeler de vardı. Stoltenberg'in mesajı genel olarak bu yöndeydi. Diğer ülkelerin de NATO bütçesine yüzde ikilik beklentiyi ayıracağı yönündeydi. Ama genel olarak NATO zirvesi hazırlıkları Biden ve Stoltenberg'in gündemindeydi. Hala Washington'da kendisi A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la da görüştü ve bir takım görüşmeler daha yapacak Melis.
Betül, A B D'de seçim için geri sayım devam ediyor. Hep konuşuyoruz zaten. Biden'la Trump da önümüzdeki hafta canlı yayınla karşılaşacaklar. Elbette ki heyecanlı bir yayın olacaktır. Orada nasıl bir düello bekleniyor?
Evet, ilk canlı yayın olacak ve bir hafta kaldı. Heyecanla beklendiğini söyleyebiliriz A B D'de. Ve e, C N N'in moderatörlüğünde yapılacak bir canlı yayın tartışması olacak A B D Başkanı Joe Biden ve Cumhuriyetçi rakibi Donald Trump arasında. doksan dakikalık bir canlı yayın olacak e, ve e, bu süre içerisinde özellikle aralarda dahi hem Biden'ın hem de Donald Trump'ın seçim kampanyasından hiç kimsenin liderlerin yanında olmasına müsaade edilmeyecek. Canlı yap- yayının yapıldığı stüdyoda da bu detayları da aktaralım. Seyirci bulunmayacak. Her iki aday da yaşları nedeniyle özellikle seçmenler tarafından eleştiriliyor ve özellikle Biden seksen bir yaşında, bunu hatırlatalım. Donald Trump da yetmiş yedi yaşında. Hatta ilginç bir anket de yapıldı. Canlı yayın sırasında en fazla gafı kim yapacak diye.
Ve ankette Biden birinci geldi. En çok gafı Biden'ın yapması bekleniyor. Çünkü zaman zaman görüyoruz hem yaptığı gaflarla çok fazla konuşulmaya başladı Biden, hem de aynı zamanda son olarak İtalya'da G yedi zirvesi sırasında liderler fotoğraf çektireceği zaman Biden'ın onlardan ayrılarak başka bir tarafa yürümesi söz konusuydu. İtalya Başbakanı araya girerek Biden'ı tekrar geri getirmişti ve bu da bayağı gündem olmuştu, konu konuşulmuştu hem dünya basınında hem de A B D e, kamuoyunda. E, Hazırlıklar çerçevesinde de Biden e, Camp David'de çalışmalarına başlayacak canlı yayın öncesinde ekibiyle birlikte canlı yayına hazırlanacak. Biden'ın daha çok e, hem şimdiye kadar e, başkan olduğu süre içerisinde yaptıkları hem de bundan sonra izleyeceği politika e, ve neler yapacak vaatlerinden bahsedecek. Donald Trump'ın ise daha böyle agresif bir e, ton ile e, canlı yayında konuşmasını yapması e, bekleniyor. Çünkü Donald Trump bu tarz e, canlı yayınlarda, münazaralarda genelde rakiplerine e, daha agresif, daha e, saldırgan bir e, üslubuyla e, gündeme geliyordu sık sık. Anketlere de bakacak olursak Melis, anketlerde her iki aday da şu an başa baş gidiyor diyebiliriz. yüzde elli, yüzde elli şeklinde A B D genelinde Trump önde şu an yüzde elli, Biden yüzde kırk dokuz. Ancak A B D'de seçimlerin kaderini belirleyen belirli eyaletler var. Bunlara swing eyaletler diyoruz. Başta Florida, Pennsylvania, Arizona gibi eyaletler, Georgia yine bunlar arasında. Ve seçimleri genelde sonuçlarını bu eyaletler bekliyor. Çünkü dönem dönem cumhuriyetçiler ve demokratlar arasında el değiştiriyor. Anketlerde de son durum burada Biden yüzde elli ve Donald Trump yüzde kırk dokuz. Dediğimiz gibi çok kısa bir süre kaldı Kasım'daki seçimlere ve başa baş giden yarışta özellikle adayların performansını gelecek hafta yirmi yedi Haziran'da yapılacak canlı yayında bizler de izleyip aktarmaya devam edeceğiz.
Evet, izleyicilerimize aktaracağız. Tabii böyle dönemlerde seçim vaatleri de önemlidir, duyarız. A B D Başkanı Biden da beş yüz bin göçmene vatandaşlık vereceğini duyurdu. En sonunda bunu sorayım sana. Kimleri kapsayacak bu uygulama? Planın detayları hakkında bir bilgi var mı sende?
Evet, seçimlere yönelik bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Bununla başlayalım. Yarım milyondan fazla, beş yüz binden fazla kişiye vatandaşlığın yolunu açtı A B D Başkanı Joe Biden. Ancak hani bir takım kısıtlamalar var. Bir Amerikan vatandaşı ile evli olan yasa dışı göçmen ya da belgesiz göçmenleri kapsayacak ve onların vatandaşlık ve oturum almalarını kolaylaştıracak bir uygulama olacak. Başvuru işlemleri daha önceden ülkeden ayrılarak yapılması gerekiyordu. Ancak bu uygulamanın gelmesiyle Yasa dışı göçmenler ya da belgesiz göçmenler eğer bir A B D vatandaşı ile evliyse bu işlemlerini A B D'de yapabilecekler. E, başvurularını burada, e, tamamlayacaklar. Uygulamadan peki kimler yararlanabilecek? Ona bakarsak en az A B D'de on yıl yaşama şartı var ve yine bir A B D vatandaşıyla evli olmak gerektiğini söylemiştik. Bunun için de on yedi Haziran iki bin yirmi dört tarihinden önce bir Amerikan vatandaşı ile evlenmiş olanlar Biden'ın bu son, e, uygulamasından yararlanabilecekler Melis.
C N B C New York temsilcisi Betül Yürük, çok teşekkürler aktardıkların için. Evet, şimdi bir de Londra'ya dönelim. Avrupa tarafında neler yaşanıyor? C N B C Londra temsilcisi Berfu Güven bizlerle birlikte. Berfu, selamlar. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bugün Londra'da Chatham House toplantısında konuştu. Ne gibi mesajlar verdi Mehmet Şimşek'in mesajlarında öne çıkan detaylar neler?
Evet Melis, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ekim iki bin yirmi üçten sonra yeniden Londra'da yatırımcılarla buluşmak üzere geldi. Çarşamba günü Chatham House'un kapalı bir toplantısında sunum yaptı. Bugün basına açık bir Chatham House etkinliğinde bir söyleşiye katıldı. Önemli mesajları vardı. Bir kere özellikle Türkiye ekonomisinin geçen yıl bu dönemlerde ciddi makroekonomik sıkıntılarla karşı karşıya olduğunu hatırlattı. Türkiye'nin satın alma gücü paritesi açısından dünyanın on birinci büyük ekonomisi olduğunu, geçen yılki depremlerin ardından bütçede çok büyük bir açık oluştuğunu aktardı. Bu nedenle vergi artışları ve harcama kontrolleri dahil olmak üzere bir dizi önlem alındığını belirtti. Şu anda program çalışıyor. Enflasyon beklentilerinin yeniden çıpalanmasını sağlayan bir para politikası duruşumuz var dedi. Enflasyon Mayıs'ta yüzde yetmiş beşle zirve yaptı ancak hızlı bir düşüş eğiliminde gözüküyor. Fiyat istikrarını sağlamak, mali disiplini yeniden inşa etmek, cari açığı azaltmak, yeşil ve dijital dönüşüm dahil olmak üzere yapısal dönüşümü başarmamıza yardımcı olacak güçlü bir programımız var dedi. Enflasyonla ilgili tarihler verdi. Özellikle sene sonunda daha düşük yüzde kırklı seviyelerde ya da daha yüksek otuzlu seviyelerde. iki bin yirmi beş yılında yüzde onlu rakamlarda enflasyonu göreceğiz ve iki bin yirmi altıda tek haneye kavuşacağız dedi. Özellikle bir yıl içinde ekonomide yaşanan ilerleme ile C D S'lerin ciddi anlamda gerilediğine dikkat çekti. Dış piyasalara erişimin rahatladığını, Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin Mart sonuna göre yetmiş milyar doların üzerinde artış gösterdiğini aktardı. Cari açıktaki iyileşmeye dikkat çekti. Para politikası sıfırdan başladı ve şimdi güçlü bir dezenflasyon sürecinin eşiğindeyiz dedi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Tabii piyasanın ortaya konulan programın enflasyonu düşüreceğine ikna olmaya başladığını da aktardı. Bütün araçları kullanıyoruz. Ekonomide yeniden dengelenme sürecindeyiz. Biraz yavaşlama olabilir.
Yavaşlama elbette kolay değildir ancak bazen dengesizleri gider, dengesizlikleri gidermek için iç talebi de yavaşlatmak gerekir. Bu sene dış koşulların da destekleyici olmasını bekliyoruz dedi. Yurt içinde mevduat sahiplerinin programa inanmaya başladığını, mevduatlarını liraya dönmeye başladıklarını özellikle belirtti. Reel sektörün dış borç yenileme oranlarının ise yüzde yetmiş üç seviyesinden yüzde yüz on dokuz seviyesine çıktığını aktardı. Avrupa Birliği ile ekonomik ilişkiler ve uluslararası ticaretteki gelişmeler de gündemindeydi. on yıl öncesinde Türkiye'nin A B üyeliğine sıkı şekilde bağlandığına, bağlandığında ve beklentiler oluştuğunda özellikle doğrudan yabancı yatırımlar konusunda iyi iş çıkarıldığını aktardı ve Türkiye söz konusu olduğunda A B stratejik perspektif eksikliği yaşıyor şeklinde bir değerlendirmesi de var. Açık konuşuyorum, Avrupa Türkiye'ye bir fırsat sağlamadı. Ancak bugün uyguladığımız program yatırım ortamını, yönetişimi ve küresel entegrasyonu iyileştirmekle ilgili. Bunlar da doğrudan yabancı yatırım çekmek için anahtar konular. Programın merkezinde öngörülebilirliği artırmak var diyor. Tabii Londra temasları önemli. Burada verilen mesajlar önemliydi. Ee, özellikle bugün Kadir Has Üniversitesi öğretim görevlisi Soli Özel'le Bakan Şimşek'in içeride yaptığı açıklamaları değerlendirdik. O da genel izleniminin Bakanın vücut diliyle kullandığı söylemle ikna edici bir e, duruşu olduğuna işaret etti. Salonu ikna etmiş gözüküyor. Özellikle programa sıkı sıkıya bağlı kalmaya, sadık kalmaya devam edecekler mi? Bu soruldu Bakan Şimşek'e bugünkü toplantıda e, ve kendisi de verdiği mesajda bunun özellikle altını çizdi. Salonu e, verdiği yanıtlarla ikna etmiş gözüküyor. Yalnızca iki bin yirmi altıda tek hane konusunda bazı soru işaretleri var. Bunun için biraz daha uygulamaya dönük adımları da piyasalar görmeyi bekliyor. Tabii Deutsche Bank'ın, J P Morgan'ın ve Dom Group'un düzenlediği e, toplantılara da katılacak. Bunlar basına kapalı toplantılar ama oradan yansıyacak notları da e, takip edeceğiz. Özellikle tabii vergi paketiyle ilgili sorular muhtemelen Bakan Şimşek'e iletilecek. Yine kurun mevcut gidişatıyla reel sektörün durumunun ne olacağı ve swap düzenlemesi de gündeme gelecek başlıklardan olacak. Bu arada yabancının Türkiye'ye bakışında pozitif bir ivmelenme var ancak hisse senedi piyasasına neden daha aktif ilgi göstermiyor yabancı? Muhtemelen bu da konuşulacak konular arasında olacak. Ee, Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in Londra temaslarını takip etmeye devam ediyoruz Melis.
Evet, detayları da bu şekilde aktarmış oldum. Teşekkürler. I M F Başkanı Avrupa'nın A B D için fikir süpermarketi gibi göründüğünü aktarmış ve daha fazla da entegrasyon çağrısında bulunmuş. Bu açıklama ne ifade ediyor Berfu? E, detaylar neler burada verebileceğimiz izleyiciye?
Şimdi dünyada bir değişim dönüşüm var. Bunun yansımalarını izlerken I M F gibi dünyanın önde gelen kuruluşlarından gelen açıklamalar da yol gösterici olabiliyor yatırımcılar açısından da. I M F Başkanı, Uluslararası Para Fonu Başkanı özellikle Avrupa'yı değerli, Avrupa'nın bu değerli tek pazarının bütün potansiyelini kullanması gerektiğine işaret etti. C N B C'den Karen Tso'ya konuştu. I M F Başkanı Georgieva ve Avrupa'da ekonomik performansın güçlendiğini, enflasyonun açıkça bir düşüş eğiliminde olduğunu da söyledi. Zaten dünyada önde gelen merkez bankalarına baktığımızda faiz indiriminde başı çeken de Avrupa Merkez Bankası oldu. Gerçekten de özellikle tüketimde bir ivmelenme olduğuna işaret ediyor Georgieva ve Avrupa Merkez Bankası'nın beklenen bu faiz indirimlerinin muhtemelen Euro bölgesindeki yatırımlara da pozitif katkı sağlayacağını söylüyor. Ekonomik performansı destekleyeceğini söylüyor. Bir iyi haberi bir de uyarısı var şeklinde değerlendirme notlarında da öne çıktı açıklamaları. Özellikle Euro bölgesinin sadece üretkenliğe odaklanacak bir lüksü yok. Başka şeylere de odaklanmalı. Özellikle bu tek pazarın getirdiği tam potansiyele ulaşmak hedefi olmalı Avrupa'nın diyor. Henüz orada olunmadığı da işaret ediyor. Ve Avrupa'da daha fazla iş gücü piyasası esnekliği görmek istediklerine de işaret etti I M F Başkanı. Finansal piyasaların daha da derinleştiği, bütünleştiği bir Avrupa görmek istediklerini aktardı. Bankacılık Birliği, Sermaye Birliği, bütün bunların bir entegrasyonuna işaret etti ve inovasyona, araştırmaya, geliştirmeye yatırım yapmak öncelikler arasında olmalı diyor. Özellikle Avrupa'da inovasyona dayalı işlerin de mümkün olabileceğini göstermek istiyoruz. Şu anda Avrupa, A B D için bir fikir süpermarketi gibi gözüküyor şeklinde bir ifadesi var. Avrupa'da üretilenlerin ticari açıdan geçerli ve ölçeklenebilir hale geldiğine dikkat çekti ve aslında tek pazara tam olarak entegre olamamış yirmi yedi üyeye de dikkat çekti. Daha derin bir tek pazar entegrasyonunun bölgesel ekonomik büyümeye katkı sağlayacağını aktardı. E, tabii Washington merkezli I M F ve burada özellikle daha evvel de bu tek pazarın önündeki bazı gümrüklerin yüzde on azaltılmasının Avrupa'da üretimi uzun vadede yüzde yedi kadar artırabileceğine dikkat çeken raporları da vardı. Ona da işaret etti ve Euro bölgesinin şu anda geleceğe yönelik kritik konulara odaklandığını belirtiyor I M F Başkanı Georgieva. Bunların arasında verimliliğin rakiplerle, özellikle de Amerika ile aynı seviyeye nasıl yükseltilebileceğine odaklanılması gerektiğini de belirtiyor.
Çok teşekkürler C N B C Londra temsilcimiz Berfu Güven'e.